24 ekranlarından merhaba. Günün artık yavaş yavaş sonlarına yaklaşırken kültür sanat dünyasının öne çıkan gelişmeleriyle sanat takibinde karşınızdayız. Ben Özlem Karahan. Sinema dünyasında heyecan dolu geri sayım sürüyor. Zira adaylar açıklandı. Şimdi ödüller bekleniyor. Oscar'dan bahsediyorum. Oscar öncesinde de artık bütün ödüller sahiplerine yavaş yavaş verilmeye başladı. Onlardan biri de Londra Eleştirmenler Birliği'nden geldi. Bu yıl 38. kez verildi ödüller ve en iyi film ödülünde Oscar adaylığı da bulunan Three Billboards Outside Ebbing, Missouri kazandı. 38 yıldır Londra Eleştirmenler Birliği tarafından dağıtılan, İngiltere'nin önemli ödülleri arasında yer alan Londra Eleştirmenler Birliği ödülleri bu yılki sahiplerini buldu. 120'den fazla üyesi bulunan birlik, büyük ödüle İngiliz yönetmen Martin McDonagh'ın son filmi Three Billboards Outside Ebbing, Missouri'yi layık gördü.
I don't think those billboards is very fair.
Time it took you to get out here whining like a bitch, Willoughby. Some other poor girl's probably out there being butchered right now.
Yapım sadece tek ödülle kalmadı. Başrol oyuncusu Frances McDormand en iyi kadın oyuncu ödülünü ve Martin McDonagh senarist ödülünü kazandı.
It's only second week of the summer and there's already been a...
Yılın yönetmeni ödülü yaz tatili sırasında geçen bir hikayeyi hem yetişkinlerin hem de çocukların gözünden ustalıkla anlatan dram yüklü Florida Project'le Sean Baker'ın oldu. Erkek oyuncu ödülü Beni Adınla Çağır'daki performansıyla Timothée Chalamet'e verildi. Yılın en iyi İngiliz-İrlanda filmi, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi kuşatmasına karşı hayatta kalmaya çalışan İngiliz askerlerin yaşam mücadelesini anlatan Dunkirk olurken, yabancı dilde en iyi film ödülüne geçtiğimiz yıl Altın Küre dahil onlarca ödülle adından söz ettiren Elle seçildi. Yılın İngiliz-İrlandalı kadın oyuncusu, Guillermo del Toro'nun yönettiği Suyun Sesi'ndeki performansıyla göz dolduran Sally Hawkins'e verildi. Aynı dalın erkek oyuncusu ödülüne bu yıl Oscar yarışında da yerini alan Kapan isimli filmdeki rolüyle Daniel Kaluuya layık görüldü.
So how long has this been going on? This
Ve sahnelerle devam edeceğiz. Dünya ünlü yıldızlar Türkiye sahnelerinde boy göstermeye devam ediyor. Onlar sadece müzisyenler değil, Broadway yıldızları da dahil bu söylediğim kategoriye. Onlardan biri Victor Hugo'nun ölümsüz eseri Notre Dame'ın Kambur'unu sahneye taşıdılar ve Broadway tarihinin en çok izlenen müzikallerinden birini gerçekleştirmiş oldular. Notre Dame de Paris müzikali Türkiye'ye geliyor. Hem de 16 akşam boyunca İstanbul'da sanatseverlerin karşısında olacak.
Dünya edebiyatının en büyük isimlerinden Victor Hugo'nun ölümsüz eseri Notre Dame'ın Kamburu ilk olarak 1831 yılında yayımlandı. O günden bugüne edebiyatın klasikleri arasında yerini aldı. Notre Dame de Paris adıyla sahneye taşınarak ödül ve övgülerle dünyayı dolaştı. Notre Dame de Paris müzikali bu kez Türkiye'de sahnelenecek. Hem de orijinal bir kadroyla ve onlarca performansla. Sahnelendiği ilk yıl en çok izleyiciye ulaşan müzikal olarak Guinness Rekorlar kitabına da giren müzikal, orijinal dili olan Fransızcayla sahnelenecek, gösteride Türkçe üst yazı kullanılacak.
Celui-là ne mérite pas d'être sur terre.
Hem hüzün yüklü aşk hikayesiyle, hem görkemli sahnesiyle, hem de birbirinden başarılı kostümleriyle tüm dünyayı saran Notre Dame de Paris müzikali tam 16 akşam İstanbul'da seyirci karşısında olacak. Sanatseverlerin heyecanla bekledikleri gösteriler 9 ve 22 Mart tarihleri arasında Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde gerçekleştirilecek.
Pour s'envoler.
Ve salonlarda en çok izlenen film olmak için yarışan yapımların artık rakamları açıklandı. Cuma günü sizlerle buluşan filmler arasında bakın hafta boyunca en çok hangi filmler izlendi, hangi yapımlar beklentilerin altında kaldı.
Bu sefer erikle biber turşusu aldım.
Hadi sofra hazır.
Serra Yılmaz'ın ilk kez yönetmen koltuğuna oturduğu Cebimdeki Yabancı, vizyondaki ilk hafta sonunda salonlarda en çok izleyici toplayan film oldu. Bilirsiniz. Bugünlük hoşçakalın.